Kazıktan kaçırdı. Hüseyin Gümüşalan künde atabilir mi? Her an atabilir. Kılçık gelebilir mi? Künde kılçık.
Evet, bu arada değerli güreş severler, Çorum Osmancık Güreş Ağası Sayın Selman Erdoğan ertiyor. Yusuf Can Zeybek müthiş bir mücadele.
Bu arada oldu tekrardan.
İnanılmaz. Bir boyunduruk.
Tekrardan boyundurukla Furkan Durmuş altına yaptı.
Yaptı, aynısını yaptı. Furkan Durmuş altına yapmış olduğu boyunduruğun aynısını Yusuf Can Zeybek denedi. Onu da payandaladı. Oldu İsmail Koç, bakın burada. Kasnağını kurtarmıştı. Ve bakın tam bu noktada dizledi. İşte bakın burada, hayır, dış kasnaktan. İki eli kasnakta çok güçlü bir şekilde boyunduruk değil, düzeltiyoruz değerli güreş severler, boyunduruk değil.
Boyunduruk değil, evet. Ama
Furkan Durmuş altına yapmış olduğu boyunduruk değil.
değil, değil, değil.
Dış kasnaktan tam bir tabirle kürledi, yağlı güreş tabiriyle.
Evet, Hüseyin Gümüşalan'dan bir künde gelecek derken Hüseyin Gümüşalan sırt aşağı. Kılçığı yedi. Müthiş bir kılçıktı. Hüseyin Gümüşalan'dan müthiş bir künde girişimi. Yerden ayaklarını bile kesmişti ama ayağı boşaltması gerekiyordu. Hüseyin Gümüşalan'ın boşaltmasına rağmen kılçığı yedi. İki karşılaşma izledik. Yalnız İsmail Koç özelinde yapmış olduğu oyunu bilerek mi yaptı onu bilmiyorum ama yani bizim ender görebileceğimiz oyunlardan bir tanesi. Doğru mu Recep Tosun?
Evet. Bu arada Enes Doğan mücadelesi de karıştı. Bir kılçık arayışı içerisinde. Bir kez daha yan kazık yan paşada Enes Doğan. Bir kılçık daha Enes Doğan'dan ve adını yarı finale yazdıran Enes Doğan oldu. Yine performansını ışıldamaya, parıldamaya devam ediyor. Türk Yağlı Güreşi'nin parlayan yıldızı C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde Serdar Yıldırım'dan sonra podyuma uzanan ikinci genç başpehlivan olarak adını tarihe yazdırdı Enes Doğan.
Başının döndüğünü belirtti Hüsnü Patron'a, kendini iyi hissetmediğini dile getirdi. Özellikle Mehmet Yeşil Yeşil yapmış olduğu zorlu mücadele onu evet uzandı. Sanırım tansiyonu düşmüş olabilir. Sağlıkçılar tansiyonu ölçmek için diğer görevli sağlık çalışanını davet ettiler çayıra. Fazla yıprattığını düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum. İki gündür sonuçta bu sıcağın altında saatlerce mücadele veriyorlar. Sonuçta bugün beşinci tur. Yani
Bu arada çok değerli Recep Yenicioğlu hocam. Sana selamı var Kabul Baba dedi. Kabul Baba Güreşleri Onursal Başkanı Mustafa Aydoğdu'nun çok selamı olduğunu, pehlivanlara başarı dileklerinde bulunduğunu söylüyor Mustafa Kemal Paşa'dan.
evet, sıcaklığın da otuz iki derece olduğunu
Sahanın içerisinde daha fazla hissedildiğini
tabii tabii e, sahanın içerisinde birbirlerinin nefesiyle, birbirlerine olan temasla, temasla ne, nereden baksan o otuz beş otuz yedi dereceleri bulur.
Kahraman Türk Güreşçisi'nin eğer iyi değilse ben kendi şahsi fikrim devam etmemesi noktasında bir karar çıkmasını bekliyorum. Çünkü Allah korusun
Ee, yaralanma beş dakika, yaralanma olmayan e, sağlık sorunlarında iki dakika ama burada bayağı bir zaman geçti. Bu zaman süreci kaleye alınmıyor herhalde. Böyle bir karar vardı ama demek ki uygulanmıyor. Evet, tekrardan kaldığı yerden devam ediyor. Orhan Okulu Ali Gürbüz karşılaşması. Puanı alan galip yarı finale adını yazdıracak. Orhan Okulu mu yoksa Ali Gürbüz mü? Dört.
bence bu L S'ler çok da sağlıklı değil. Hele şu aşamadan sonra Orhan Okulu'nun başının döndüğünü ve sağlıkçıların müdahale ettiği andan sonra o L S'ler çok sağ, çok da sağlıklı olmayabilir. Fatih Doğan dakikaya bakılmaz, sağlık çok çok daha önemli demişti. Bir kez daha Orhan Okulu O L S'ler sonrası evet Kahraman Şişman bu güreşi bitirelim diyor. Evet Kemal Yılmaz arka kadrajda da bırak elini kaldırdı, ya bırak devam etme ya da devam et. Nasıl hissediyorsan o şekilde hareket et, özgürsün. Kendisine uzaktan evet Kahraman Şişman ve Hüsnü Patron Orhan Okulu'yu İkaz ediyorlar. Evet, devam etmemesi gerekiyor artık. Orhan Okulu gerek yok. Evet, Ali Gürbüz. Orhan Okulu başının dönmesi, kendisini iyi hissetmemesi sonrasında yarı çeyrek finalde çekildi ve yarı final adını yazdıran başpehlivan Megastar Ali Gürbüz oldu Musa Bayram.
Orhan Okulu'yu da vermiş olduğu mücadeleden dolayı kutluyorum. Sağlık sorunlarından sebep.
Elim yarı finale nasıl kalmış çeyrek finaldeki baş pehlivanlarımız bir izleyelim bakın. İki eli kasnakta yağlı güreş tabiriyle ben böyle söylüyorum. Rakip Yusuf Can Zeybek'i kürdü değerli güreş severler. Yağlı güreş tabiriyle ben bunu kullanıyorum. Hüseyin Gümüşalan'la künde atmak istedi İsmail Balaban'a ve kılçığı havada yetiştirdi adeta İsmail Balaban. Ve işte bakın tam burada kılçık oyunuyla İsmail Balaban adını yarı finale yazdırdı değerli güreş severler. Ve Enes Doğan da Turan Balaban'ı yan kazık yan paşada dolanmak isterken bir anda karşı bir oyun yaptı. Kılçık oyunları bakın. Kendini de attı soluna doğru kılçık oyunuyla. Ve Ali Gürbüz'de Orhan Okulu'da bakın Orhan Okulu şu anda sağlıkçılar teyakkuzda ve kendisine